Çünkü etüte başlıyorum. Etüt iki saat.
Annem artık ödev yaptırmak istemiyor amca.
Etüt iki saat bir saniye.
<laughs> Sen de kalıyor muydun etütte oradayken?
Ay.
Bana babam izin vermiyordu.
Etüt iki dakika bir saniye.
Ne yapıyorsunuz etütte?
Yani iki dakika.
Mütalaa onun adı, mütalaa. Mütalaa saatinde ne yapıyorsunuz? Türkçesi mütalaa onun.
Beyhude.
Öğrenin bakayım neymiş?
Mutala.
Mütalaa saatinde ne yapıyorsunuz?
Mütalaa.
Ne yapıyorsunuz mütalaa saatinde?
Şimdi o konu buraya nasıl geldi ya? <laughs>
İşte ben bir bak testi, des, testinin içinde ne varsa dışına o sızdırır.
Ee, ödevlerini tahsis ediyoruz.
Benim kafam hep bunlarla meşgul olduğu için, bu uydurma kelimelere gıcık olduğum için, senin mektebin, mektebinde mütalaa dersinde saatinde ne yapıyorsun?
Bakın, bakın benim okulum etütüm olduğu için daha uzun o.
Söyle bakayım.
Bakın benim
Söyle bu cümleyi, bu kelimeleri de söyle ve duy, bu kayıtlara geçsin.
Anne benim saçım uzamış mı?
Mektepte mütalaa saatinde çok güzel uzamış hem de kabarmış. Mektepte mütalaa saatinde ne yapıyorsunuz?
ben mektepte hem ders hem ders yapıyorum, e, hem rom.
Mütalaa saatinde, mütalaa saatinde ne yapıyorsun?
Bir dakika oraya geleceğim, ilk önce
Araya geleceğiz.
Estağfirullah, estağfirullah bir söyleyeceğim ya.
anlatayım. Bak benim dersim bu. Bu arada ona da geçeceğim şimdi.
Heh.
Ee, bakın benim e, ders benim dersim altı ders yani e, etüt değil.
Bakıyoruz.
Bizim normal bizim
Mütalaa.
Mutala.
normal de
De bakayım dilin diyebiliyor musun?
Mutalo.
mütalaa mütalaa
Mütalaa.
Mutalo.
Nasıl yazılıyor?
<laughs> M
Harflerini söyleyin bakayım.
Mu, ı ama
U
Ü,
üstünde şey.
T
M,
Ü.
La
Ü, T, sonra
La.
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 iki tane A.
La mı la mı?
La. Sonunda iki tane A var. Mütalaa.
Mutala.
Mütalaa. İki tane A, tamam mı sonunda?
Üstünde şapka olan var mı?
Yok.
A'nın. Niye yok?
Şapka. Zaten bu harflerle hiçbir şey yazılmıyor ki.
Mütala mı diyor?
Hep yanlış yazıyor.
Hmm.
Kar, kar yazıyor, kar yazıyor.
Hmm.
Nasıl okuyacaksın?
Hala.
Kar mı okuyacaksın, kar mı okuyacaksın onu?
Hala hala. Hala.
Şu kadar kar payı dağıttı yazıyor. Kar payı dağıtılır mı? Kar payı o. Kar da okursun, kar da okursun.
Ya hadi ben de bir şey söylemek istiyorum.
Bilmezsen okuyamaz. Evet, gene lafı yarım kaldı. <laughs>
<laughs> Bakın benim e, normal dersim altı ders, etüt dersim iki ders.
Mütalaa.
Şimdi
Mütalaa dedin, demedin. Hala başka bir kelime söylüyor.
benim mütalaa dersim iki ders.
Oh yerim ben seni. Ay yerim ben seni. Evet.
Benim mütalaa dersim iki ders. E, o iki derste de hem akıllı defterden yapıyoruz hem de fenomen çocuktan yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz orada?
Bu arada
Bir dakika, bir şey merak ettim. Bütün sınıf duruyor mu mütalaa dersine?
e, yarımız bizim sınıf otuz beş otuz altı kişi.
Hı. Hı.
yirmi yedi kişi.
Altı kere altı otuz altı. Babam bıyığı yolda kaldı. Çöpçü aldı götürdü, babam bıyıksız kaldı. Biliyor musun?
Altı kere altı otuz altı. Dedemin bıyığı yolda kaldı.
<laughs> Ha, dedenin bıyığı yolda kaldı.
Şimdi benim dersim altı ders.
Ha. Yarısı kalıyor. Hoca da duruyor mu başınızda?
Evet ama kaç tane senin çaldığını söyle ya.
Hocaların da işi çok zor ya. Ama bir zahmet de. Aylık otuz beş bin.
Bakın bizim sınıf otuz beş otuz beş kişi.
Konuşturmadık bir türlü.
Saat bak.
Altı dakika geçti, bir anlatamadın ya.
Anlatamıyorum çünkü sen ikide bir...
Mütalada ne yaptın ya?
Mütalaa kadar mütalaa yaptık şimdi de.
Evet ya, mütalanın her şeyine girdim be.
Evet mi?
Diyeceksin şu dersi şu dersini işledik ya.
Ya mütalada nereye nasıl oturdu?
Yeter ya.
Hangi sıraya nasıl oturduğunu bile söyleyecek. Nasıl oturuyorsun mütalada bir göster bakayım.
Saat. Bu arada biz etütteyken ben bir kere
E,
Ben şöyle
girmiştim.
neydeyken?
oturuyorum.
Neydeyken?
Mütaladayken.
Aa, aferin.
Ben mütaladayken ben istediğim yere geçmiştim bir kere.
Bakın. Sen, sen, sen mütalaya kalmıyorsun.
Etüt mü?
O ne?
<laughs> Sen mütalaya
O mütalaa dedi. Sen dedin bir kere.
Hayır etüt
kalmıyorsun.
Hayır mütalaa dedi.
dedi o da. Hayır o da etüt dedi az önce.
Dedin mi kız?
Dedi dedi.
Dedim.
O zaman evet hayır evet
Bakın.
Aa.
evet hayır yarışması oynayacağız o zaman şimdi.
Aa.
Bakın. Bakın.
Bakıyoruz. Nereye bakalım?
Ben etütte şu ay
Aa, yandı.
ve
Oha.
Yandı.
mütalada şöyle
Oha ya.
He.
oturuyorum.
Yeter ya.
He.
Nasıl göstereceğim? Bakın böyle sırtımı yaslıyorum masaya, ayağımı şöyle koyuyorum, çok rahat oluyor.
Oha nes ya. <laughs> Ay babay.
Öğretmen de kızım ayağını koyma diyor.
Oyun mu oynuyorsunuz, ders mi yapıyorsunuz, dalga mı geçiyorsunuz ya? Bunlar dalga mı geçiyor yoksa?
Ben derste arkadaşımla konuşuyorum, burada değil.
Ben
Sepet kafa, sen sepet kafa olmuşsun.
bizim pazartesi e,
Bir dakika, ben konuşamıyorum ama ya.
<laughs>
bizim pazar